Videodaki kaza ile ilgili hangisi kesinlikle söylenir? Videoya baktığımız zaman arkadaşlar mavi araç sürücüsünün orta şeride geçerek soldaki araçları geçtiğini görmekteyiz. Ve aniden sol şeride geçtiğini yine videoda görmekteyiz. Seçeneklerimize bakalım. Yeşil araç sürücüsünün ani fren yapması kazaya sebep olmuştur. Baktığımız zaman arkadaşlar mavi araç orta şeritten sol şeride doğru geçince hatalı sollayınca öndeki araç ani fren yapmak zorunda kalmış. Arkadan gelen araçlar takip mesafesini korumadığından dolayı öndeki yeşil araca çarpmıştır. Mavi araç sürücüsünün hatalı geçme yapması kazaya sebep olmuştur ki cevabımız bu olacak arkadaşlar. Orta şeritte giderken sol şeritteki araçların önüne birden direksiyonunu kırmış ve mavi araç kazaya sebep olmuştur. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Araç sürücüleri takip mesafesine uymaktadır ki takip mesafesine uysalar yeşil araç ani fren yaptığında arkadaki araçlar ona çarpmazdı. Kaza iklim şartlarına bağlı olarak meydana gelmiştir. Evet, yağmurlu bir hava, yerler kaygan, ıslak ancak bize soruda kesin olarak söylenebileceği sormuş. Şayet araçlar takip mesafesine uysa, yağışlı havadan dolayı hızlarını dikkate alsalar, biraz daha yavaş kullansalar kaza olmazdı. Ancak kazayı kesin olarak tetikleyen nedir? Mavi aracın orta şeritten birden sol şeride geçmiş olmasıdır. Cevabımız B seçeneği olacaktır.